Beni mi çekiyorsun? Teşekkür ederim.
<laughs> Muzaffer Bey mi?
Evet.
Evet.
Meşhur tost.
Evet, bak salçası da harika.
Nereye alayım? Böyle mi alayım?
Vallahi işte dağıldık.
Peynirli.
Bu peynirli, domatesli.
Yeri bol bulunca.
Tost. Geldi işte.
Teşekkürler.
Ayranınız biri, başka bir şey var mı?
Bir, o kadar. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Gerçekten.
Erdem Bey bir içini açın bakayım. Şu hafiften yandan kenardan gösterelim.
Oo, çok güzel malzemesi var.
Bir deneyimleyin ve daha sonra.
Hadi.
Gerçekten bandırma tostu.
Mehmet amca tostu.
Mehmet amca vefat babanız mıydı?
Baba.
Aa, ne
Rahmetli.
Allah Allah rahmet eylesin.
kadar oldu? Kaybede. Evet. Evet.
Abi. Nasıl tadı?
Malzemesi bol, çok güzel.
Afiyet olsun.
Kelle kaşarıyla beraber.
Ekmeği de güzel.
Teşekkür ederim. Bu da oğlunuz mu?
Bu kardeşimizin oğlu.
Aa, iyi, yabancı değil.
Ayranı bir tanesine götürüyorsun.
<laughs> Teşekkürler. Tamam, ben uzatırım.
Çok sağ olun.
Afiyet olsun. İsterseniz bir tane menü yapayım. Spesiyel menü var.
Vallahi doymazsak isteriz.
Tamam.
<laughs> Söyleriz.
Doymayız ya, isteyelim.
Teşekkürler.
Bir tane yapayım. İkiye
Yapın.
Bir, bir porsiyon evet iyi olur.
böleyim onu.
Bak Erdem müşteri de geldi.